Evet sevgili güzel insanlar, karantina günleri devam ediyor. Bugün 1 Nisan, baharın habercisi. İçimize umut ışığı doğuyor. İstanbul Maltepe'den bildiriyoruz. Yanımda eşim var. Ya buraya gelmiyor.
Lan bırak lan bırak.
<laughs> Kendisi gelmiyor, gördünüz. Bu zor dönemde moralimizi yüksek tutmak gerekiyor. Bunu hepimize söylüyorum, kendim dahil. Artı ev işlerinde şu bayan milletine yardımcı olmak gerekiyor. Çünkü güzel insanlar evin içinde kalmaya başlayınca bizler yani 24 saat artık paylaştığımız için
Ya ne saçmalıyorsun sen ya? Sen ne saçmalıyorsun?
bazı ufak tefek tüyolar vereceğim şimdi. Mesela nedir? Yani hanımına 10 dakika erkeklik yaparsın, 2 ay hanımlık yaparsın. Yani bunu bak ben bir şey diyemiyorum. Vuruyor, çakıyor, gidiyor, çay getiriyor, kahve yaptırtıyor. Ben hiçbir şey demiyorum mesela. Yani başka tüyolarımız ne olabilir? İşte lavaboda kıllarını bırakmak. Acayip uyuz oluyorlar. Ben size karşı taraftan şu an bilgi veriyorum güzel insanlar. Yani lavaboda kıllarını tıraş olduktan sonra bırakma. Artı duş al. Çok affedersin, duş aldıktan sonra duşakabinin içinde kıllar mıllar şeyler gitsin. Yani buna acayip tilt oluyorlar. Artı çakma mantığı çok zararlı. Çakma mantığı nedir? Atıyorum Nescafe bitmiş. Doldur güzel kardeşim. Yani yapsın ya, temizlesin ya falan filan gibi değil. Bulaşık makinesi boşalacak. Boşalt güzel kardeşim. Yani bunları yaparsan harp derp olmaz. Anlatabiliyor muyum? Yani evin içinde uyumaması için gereken olayları yap, git çamaşır as. Ben dün 3 kere çamaşır astım. Ellerini 150 kere kolonyalı, içi rahat etsin. Senin de kendinin de içi rahat etsin. Yani ben kendi adıma söylemem gerekirse kendi mikrokozmosumuzda maksimum güvenlik protokolleri uygulayarak çakıl lan <laughs> diye
Ya bir sus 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 bir sus bir sus.
maksimum güvenlik protokolleri uygulayarak yani bu süreci atlatmaya çalışacağız. İnternette çok bilgi kirliliği var. İşte demin izledim, Amerikan Senatosu Kur'an-ı Kerim tilavetiyle açıldı diye. Ya bu 2017 yılından bir görüntü. Tamam, ben de isterim, çok isterim Amerikan Senatosu'nda Kur'an-ı Kerim'le açılsın.
Ya he he he.
Ama yani sazan gibi atlıyoruz. Her bilgiye inanmadan önce onu bir bakıp doğruluk derecesi nedir, ne değildir bunu öğrenmemiz lazım. Yoksa sazan durumuna düşüyoruz. Bu koronavirüs konusunda da aynı. Yani ben geçenki videomda dairenin kapısından itibaren kendine dikkat et, maskeni tak, öyle çık dedim. Yani bunu zaten devletin resmi ağızları. Bak hanıma ne kadar iyi davranıyorum. Niye? Çünkü harp çıkacak. <laughs> Biraz da elimin tersiyle yapıştıracağım çünkü. Ama kendimi tutuyorum güzel insanlar. Neden? Evin içinde huzur olsun diye. Bak her türlü şekli şemali bana yapıyor. Ha bu arada maske boyayabilirsiniz. Kendinizi sanatsal faaliyetlere verebilirsiniz. Şiir yazabilirsiniz ama hakikaten o bazı şiirler var. Onlardan yazmayın. Yani <laughs> bir gülü sevdim, bir seni sevdim diye başlayıp gidenlerden olmasın. Lan ne diyeceğimi unuttum, bir dur ya. Bu arada bu filmi izleyin. Telif yememek için filmin adını söylemiyorum. İzlemeyenler mutlaka izlesin. Gerçekten adam konuşturmuş. Çünkü benim bir videoda 600 bin tıklama olduğu halde ki video benim diyebileceğim bir film şirketine ait olduğu halde içindeki eserin telifinin kendilerinde ait olduğunu iddia ediyorlar. Yani düşünün, bir daire almışsınız. Adam diyor ki yıllar sonra tamam bu daire senin ama balkonlar senin değil bizim onlar diyorlar. Senin bu videondaki şey tıklamaları biz şey yaparız diyorlar falan diyorlar filan diyorlar güzel insanlar. Şimdi ben bu konuşmaya ara vererek hanımı döveceğim. Siz bak.